Selamünaleyküm. Yılmaz Silah'tan herkese sevgiler, saygılar. Evet, bugün iki tane misafirimiz var. Kılıç 2000 Mega ikisi de. İkisi de aynı arkadaşım. Ya aynı arkadaşım dediğim arkadaşlar. İkisini de aynı renk yapacağız. Önce bir bakalım tabancalarımızın neyi var. Ona göre işlemimize devam edelim. Şimdi şarjörleri burada kalsın. Şimdi öncelikle ben bunları göstermeden önce şu kabzeleri söküp size komple içini göstermek istiyorum. Tabi boyanacak parçaları ayıracağız. Her zamanki gibi. Bunun biri 2010 model, biri de 2007 model. Şimdi öncelikle şuna bakalım. Bakın. Şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Komple artık paslanmış etmiş. Şimdi bunları tek tek söküp ayrı ayrı kaplayacağız. Ama önce tabii şarjörleri çıkaralım. Elden geçireceğiz. Boyanacak. Sırayla yavaş yavaş yapalım. Şimdi şu birinin önce bir parçalarımızı sökelim. Bunun boyanacaklarını bu tarafa, ötekinin boyanacaklarını o tarafa. Şimdi üst sürgüden her zamanki gibi başlıyoruz. İğne ve iğne emniyetimizi alıyoruz. Şunları bir kenara koyalım. Tırnağımızı alalım.
Artık öyle bir kaynamış ki şeyinden, toz pisliğinden hepsi çok kötü durumda. Şimdi bunları biliyorsunuz ısıtıp çıkaracağız mı, aynı renge mi boyayacağız, onları bir soralım. Ona göre devam edeceğiz. Bunların hepsi bir elden geçmesi lazım. Nereye gitti pimi? Şurada. Bunların hepsini tek tek güzelce boyayıp temizleyeceğiz. Bunlar artık kaynamış 2007-2010'dan beri yaklaşık 13-14 senedir hiç açılmadığı için biraz zorlayacak bizi. Bu da tamam. Gelelim şarjör çıkarma mandalına. Oho.
Şimdi bunları söktükçe bunların eskimiş ve değişecek parçaları ortaya çıkıyor. Şimdi bunları tek tek değiştireceğiz yaylarını. Yay artık içine kaynamış. Bu yayların hepsi değişecek. Bunları şimdilik koyalım. Boyadıktan sonra değiştireceğiz. Evet, üst gövdemiz haliyle bitti. Ama bakın, içinden bildiğiniz katman çıkacak şimdi. Şöyle görebiliyor musunuz? Oy anam oy. Neyse, şimdi bunu koyalım. Bunu koyalım. Şimdi bunlar bunun. Gelelim buna. Bunu da hızlı çekime alıyorum. İkisi aynı olduğu için bunun parçalarını da bu tarafa kenara koyacağız. Evet. Sökme işlemimiz bitti. Hepsini söktük. Şimdi bunları kumlayalım. Kumlamada devam.
Evet, bütün ürünlerimizi kumladık. Şimdi bunların bir tozunu alıp güzel bir dezenfekte edeceğiz. Sonra boyamaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi tabancalarımız soğudu. Yağ almayı yaptık. Şimdi boyamaya başlayalım hadi. Önce boyamızı hazırlayalım. Havalandırmamızı açalım.
Evet, bir 10 dakika kurumaya bırakıp fırınlıyoruz. Sonra toplayalım hadi. Evet, fırından çıkardık. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Bütün parçalarımız burada. Şöyle daha sıcak sıcak. Taze taze yeni çıktı. Şöyle alt gövdelerimiz, şarjörlerimiz. Şimdi bu soğusun. Ben de içeri geçeyim, hazırlığımı yapayım. Toplamaya başlayalım. Hadi hep beraber. Evet, silahlarımız kurudu. Soğudu diyeyim. Kurudu derken soğuttuk. Fırından çıkardık. Şimdi ben acil olan yerleri, daha doğrusu video kısa olsun diye tetik tertibatını falan taktım. Şimdi bir üst gövdeleri toplayalım hep beraber. Ondan sonra da finalinde inşallah şimdi yavaş yavaş ortaya çıksın. Şimdi önce tırnağımızdan başlayalım. Önce tırnak yayımızı takalım. Bir damla yağ. Ondan sonra tırnağımız. Hafif yağladık.
Ondan sonra pimimiz kontrolünü yapalım. Elimin pisliği de bulaştı gerçi. Bunu tekrar böyle takıyoruz. Evet, tırnağımızı taktık. İğne emniyetimiz. Bizim bir tane bezimiz vardı. Nerede o? Ellerimiz fazla yağ olmadan silelim. Evet, iğne emniyetimizi takıyoruz. İğnemizi takıyoruz. Bir tane düz tornavida yardımıyla destek alıyoruz. Sonra kapağını takıyoruz. Evet. Ben bunun gezi arpacıklarını da tabii işaretledim. Üst gövdemiz bitti. Şimdi ben bunun tetik tertibatıyla şarjör çıkarmasını takmıştım. Şimdi bunun horozunu takalım. Şuraya bir hava tutayım, geliyorum.
Evet, havamızı tuttuk. Horozumuzu takalım. Ama takmadan önce şuraya biraz yağ, biraz da buraya yağ. Çünkü yeni boyadığımız için biliyorsunuz ki bütün yağ gitti. Şimdi bunu da biraz yerden destek alıp kılavuz alıyoruz. Şunu hafif çekiyoruz. Pimimizin düz tarafı ve çakılmış tarafı vardır. Düz tarafını içe takıyoruz. Tutacak şekilde çaktıktan sonra pimimizi çakıyoruz. Bizim plastiğimiz vardı. Neredeydi o? Evet. Şimdi tetik tertibatının emniyet kısmını hafif yağlayarak.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bıçak bakmışım da çıkıyorum, haberin olsun abi.
<clears throat> Efendim?
Bıçak bakmışım.
Geliyorum hemen.
Yok, gerek yok abi. Modellere baktım.
Ha.
Çıkıyorum, onun için söyleyeyim dedim.
Tamam. Sağ olun. Evet, müşterim geldi de arkadaşlar modellere bakmış. Şimdi emniyet tertibatımızı da taktık. Tabii elimiz yağlı olduğu için onları sileceğiz en son. Çirkin görünmesini istemeyiz. Kameranın şeyin dışına çıkmışız biraz da. Tertibatımızı taktık. Şimdi ilk yağlamalar önemli. Biraz yağlı kalacak ama bunu en son temizleyeceğiz.
Şu şekilde yağların biraz aksın. Bunlar da bütün toleransları da sıfırladık bu arada arkadaşlar. Evet, çok güzel oldu. İyice yağlandı. Şimdi bunun namlusu, ama önce içini biraz yağlayalım. Ki mekanizma girip çıkacağı için. Hem anlatıp hem topluyorum bu arada. İcra yaymini, iğne emniyetimiz çalışıyor. Tekrardan şunu da yağlayacağız. En sonunda sileceğiz. Sesi bile değişti. Şimdi şunu bir kenara alalım. Şimdi bunlara kabze siparişi verdim. Kabze gelmedi ama bakalım elimde ne varsa ilk başta şimdilik onunla idare edeceğiz. Şimdi bunu kenara koyalım. Gelelim buna. Şimdi bunu da hızlıca bir toplayalım. Bunu biraz hızlı çekime alalım. İkincisi olduğu için. Şimdilik kabzeleri <clears throat> eski kabzesini takıyorum şimdilik. Kabzemiz maalesef ki hafta içi gelecek. Elimizde kalmamış. Gittim baktım. Kabze değişikliği son anda istenildiği için çok da dikkat etmemişiz. Yeni taşındığımız için. O yüzden şimdilik eskileri takalım. Ondan sonra iş kolay.
Evet. Şununkini de takalım. Şunlara bir hava tutmam lazım. Evet, ilk takmalarda yağlamak zorundayız. Evet, bu tamam. Bir de buna. Bunlar biraz yağlı kalacak. Evet, şimdi şöyle 4 şarjörümüz. Görüyorsunuz. Bu şekilde müşterimiz istedi. Şarjör hatları da böyle. Yani taktığımızda şu şekilde oluyor. Bu da aynı. İki arkadaşlar kendileri. İkisinin de tabancası bitmiş oldu. Ama kabzeler değişecek. Bunu Instagram adresimden mutlaka size paylaşacağım değiştikten sonra. Evet arkadaşlar, iki tane misafirimizi daha bitirdik. Dediğim gibi iki arkadaşlar, çok şükür bunların da altından kalktık. Ama kabzeler hiç hoşuma gitmedi. Kabze değişimini en son karar verdiler. Elimde de yok. Biliyorsunuz buraya da yeni taşındığımız için şu anda elimde de olmadığı için böyle bir sıkıntı yaşadık. Evet, şöyle bir göstereyim. Kılıç 2000 Mega. Biri 2010 model, biri 2007 model. Şu şekilde sıfırladık her ikisini de. Bir ses duyalım. Gayet toleransı da iyi oldu.
Evet, iki misafirimizi de bitirdik. Evet, ne diyoruz? Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın.